Aile Oyunları Yarışması 2.
Bugünkü metni kim okumak ister acaba? Çok güzel. Okuyabilirsin bu.
Polinom pozitif tam sayı üslerinden yararlanarak sabit değişkenlerden oluşan matematiksel bir ifadedir.
Okul kitapları çok sıkıcı. Çizgi romanlar çok daha ilginç şeyler.
Sınıfta çizgi roman olmaz.
Ver onu bana. Kimse en sevdiğim çizgi romanımı benden alamaz. Sevgili arkadaşlarım, eğer